Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir Adopt videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle Adopt Me'de ne yapıyorum arkadaşlar? Bugün sizlerle arkadaşlar Adopt Me'de yepyeni bir video ve yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün sizlerle tuvalet yapacağım arkadaşlar. Hemen şu pembeye boyuyorum tuvalette. Hemen şöyle flowers. Şöyle hemen edit. Bak şunu söylemişim. Hemen şuradan nerede o? Gingerbread. Tuvaleti var mı? Tuvaleti varsa alacağım çünkü. Yok. Bundan alıyorum bir tane. Bathroom. Abi bak unutuyorum onu ya. Bathroom. Hadi. Evet, bu kadardı. Yaptık güzel bir şekilde. Yarın da sizlere para yapacağım. Haftaya cumartesi arkadaşlar yepyeni bir eve gideceğiz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.